Oluyor. O da sıkıntı yaratıyor.
Aynen. Ben de oluyor işte ya. Ben de
Biraz daha ilerleyelim. Şöyle güzel bir şeyimiz olsun. Bir profesyonel kulaklık alırız sana ya.
normal kulaklık takıyorum hocam. Onda da işte kulaklık giriş yeri bozuk galiba. Taktım kulaklığı bozuyor telefon.
Okey.
Benim de en büyük şeyim kulaklık.
Aha adam indi.
Bizim binaya girdi. Nerede?
Gelsin gelsin.
Nerede?
Ha,
Çıksana oğlum, ne yapıyorsun?
nerede gel? Dışarıda var burada. Bot.
Gerçek adam burada sağımda.
Dönüyorum döneniyorum. Sonunda bir çıkış yok ama ne?
Havayla da öldürmezsin be.
Ana bina olabilir mi hocam?
Ana binada oynuyor. Orada da. Temiz. Bot bağlıyorum.
Aşağısı. Hocam es atladığınız binaya.
Oynuyorum bizim binadayım.
Oyna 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 oyna. Oyna.
Musun? Yetiş. Temiz. Oynuyoruz.
Rush geldi.
Watch out!
Şeyde, duvarda.
Watch out! Watch out!
Orta bina şuraya oyna.
Kompon sesi var. Hocam şurada adam var.
Watch out!
Orta bina oyna. Burada önümdeki bina.
Gelir bana.
Burada yok mu?
Aldım bunu.
Tamam abi.
Göstermeyin. Birisi. Aldım.
Sis at. Hocam bak şey gidiyor.
Hocam.
Buggy öldü.
Nasıl gel?
Buggy öldü.
Kör gözünü sikeyim he mi?
Evet evet.
Hocam önünüzde.
Evet evet. Yukarı bomba atıyorum.
Hocam iki kişi.
Bir saniye bekle.
Biri arabanın orada, Biri
Yukarı bomba attım iki tane.
alırsın. Alır.
Yukarı bomba. Baygınımız var. Baygınımız nerede?
Hı hı. Aynen, acele etmeyin.
Baygınımızı kaldıralım.
Acele.
Geliyor hocam.
Bas konuş yapın isterseniz.
A few moments later.
İyi gibiyiz hocam ya.
Sesim çok kaliteli geliyor. Yakından geliyor mesela. Se- şey yok. Cızırtı yok. Bu araba temiz araba.
Kulaklık taktım da kulaklığın sesi de bazen gidip geliyor.
Onu kullanabiliriz. Şu aşağılara bir bak.
Two thousand years later.
Aynen aynen. Yürüyor da koşuyor da. Kalbin de var, yüreğin de var, adam da var. Ha.
Attı arabaya. Benzin varsa.
Tamam hocam. Bir boost'u fullleyelim hocam.
Abi ben var ya tablete geçtikten sonra telefonda A K M ile oynayamıyordum. Kendime kızıyordum. Tablete geçtikten sonra var ya A K M ile yargı dağıtıyorum ya.
Rahat değil mi hocam telefona göre? Ama hocam parmaklar çok uyuşuyor be tablette.
Aha. Gerçek araba. Yok bot.
Aha.
Bot bot. Alıyorum ikisini de.
Bak abi o cızırtı gene geliyor, cızırtı.
Benden değil.
Cızırtı geliyor şu an. Benim kapattığım halde cızırtı geliyor.
Ben ne mi acaba?
Ulan adam ölmüyor.
Olabilir.
Hepinizde. Ee, bir enerji dönüyorum şu anda bir ortalık sakinken.
Ben senin sesini bitireceğim hocam. Allah dört kişi. Aha solda. Baygın.
Ay.
Baygın galiba.
Ya yatıyor.
Gerçek adam bu.
Yatıyor ya.
Yok. Gerçek gerçek. Çok prosti reklam.
Evet Asaf Hoca.
Three thousand years later.
Ağzımıza bir A V M yedik.
Hocam
Harbi ya.
Araba arıyorum, buldum.
sen ne yapıyorsun? Sen kendini deli ettin. Şu bu olmazsa
A, araba arıyordum ben de zaten
Marked a location.
gidelim buradan.
Asaf.
A few moments later.
Abi fişeği yere sıkabilirim.
Aha drop yerin altında.
Bir bomba atıyorum bir saniye.
Çatı, çatı.
Çatı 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 pusuyor hocam vur. Yatıyor yatıyor.
Watch out! Watch out!
Vurun hocam.
Bombalar geri yere sekti. Rushlıyorum. Yardım edin bana.
Aha. A V M ile vurdular hocam onu.
Gir içeri hemen.
Çık şuradan.
Ne hocam?
Burada yine takılıyor ya.
TikTok reklamı.
Efendim canım.
Mehmet hocam.
Videoyu ben etiketledim hocam. Diyorum şeye. Ee, açıklamaya.
TikTok hesabına at, at, seni de açıklamaya ekleyelim.
Hocam
Nasıl titriyor oğlum?
Tabii araba titriyor hocam. Dış modunu mu aldım telefonda?
benim de yetmiş altı abi, bu normal mi?
Hocam abi.
Takılıyor abi.
A few moments later.
Aynı çatıya çıkmış. Dur dur.
Şimdi de oraya mı çıktın? İn aşağı! Amına kodumun bedevisi!
Bana sal, bana sal, bana sal. Bana sal, bana sal, bana sal.
Sık sık.
Hemen hemen.
Adamları patlatıyor.
Hocam ne? Kurban oldum ama bak nasıl duruyor orada ya. Bak bak bak.
Ben
Bak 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 hala bak. El el el. Hocam siz arabayla gezin.
Atla.
Alan küçük.
Yatıyorlar ya. Mermi yedik.
Evde olabilir hocam.
Marked a location. Marked a location.
Nereden?
Aynen orada.
Hocam ne sıkıyor öyle?
Kar bak.
Tamam sal bana.
Yok yok ileride. Şurada şurada.
Watch out! Watch.
Hocama sal.
Durmaya.
Bir saniye can dönmem lazım.
Hocam yatıyor.
Watch out! Watch out!
Bir saniye.
Watch out! Watch out!
Tamam temiz.
Burada mı?
Temiz efendim.
Marked a location. Location.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Hı, millet burayı bir izleyecek.
Herkesin eline sağlık. Teşekkürler. Keyifli seyirler.
We are number one.
Yok Frosty'yi de abone olmayı.
Güzel fight'tı. Güzel fight'tı. Hadi kabul edin.
Helal.
Toplamda ne yaptık bakalım?
Videoya like atmayanın çükü düşsün. Rüyasına ben
Arkadaşlar toplamda yirmi bir, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz bir.
rüyasına.
düştüğünde şu kadarcık şey çıksın.
Evet, otuz bir kill ile e, takım arkadaşlarımızla birlikte güzel bir video yaptık.
Kaç ki?
Lütfen videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.
Mükemmel hocam. Mükemmel.
Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye.